Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için peynirli poğaça tarifim olacak. Öncelikle iç malzemelerimi hazırlayacağım. Blender'ın içine biraz beyaz peynir vardı. Onu suyuyla birlikte ekledim. Daha sonra içine biraz da tulum peyniri ekliyorum. Beyaz peynirin suyuyla beraber maydanozda doğramış olduğum peynirleri robottan geçirdim ve gördüğünüz gibi krem peynir kıvamına geldi. Böylece poğaçamın içini hazırlamış oldum. Hemen poğaçanın hamuruna geçelim. iki su bardağı süt, iki su bardağı sıcak su, iki su bardağı da sıvı yağı karıştırma kabımın içine aldım. iki yemek kaşığı maya, dört yemek kaşığı toz şeker ilave ederek karıştırıyorum. Bir beş dakika mayanın aktifleşmesi için bekliyorum. Daha sonra içine bir yemek kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Daha sonra azar azar unumu ilave ederek yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumuzu yaklaşık bir yarım saat kadar mayalandırdıktan sonra artık poğaçamıza şekil vermeye başlayabiliriz. Poğaça hamurlarını her zaman yumuşak kıvamda yoğurmanız çok önemli arkadaşlar. Böylece yapacağınız poğaçalarınız böyle puf puf yumuşacık olacaktır. Şimdi poğaçama şekil vermek için bıçakla gördüğünüz gibi hamurumdan şeritler kesiyorum. Burada beni çok dikkatli izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Çok kolay ama bir o kadar da hoş görünüme sahip olan poğaçalar yapacağız. Ben bu şekli verirken bu arada sizler de henüz kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olmayı, paylaştığım videomu beğenmeyi ve videom hakkında bana yorum yazmayı lütfen unutmayın. Destek olan herkese şimdiden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, videomun başında hazırladığım krem peynir kıvamındaki poğaçamın iç harcını gördüğünüz gibi açmış olduğum hamurun uç tarafına sürdükten sonra böyle silindir şeklinde poğaçamı sarıyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içine poğaçamı alacağım. Ben şimdi büyük bir parça yaptım arkadaşlar. Biraz daha küçüğüyle aynı şekli yeniden yapmak istiyorum. Büyüklük konusunda tercihi size bırakacağım arkadaşlar. İsterseniz ilk yapmış olduğum gibi büyük bir poğaçayı tek seferde yapabilirsiniz. Ya da şimdi yapmış olduğum gibi küçük küçük de aynı şekli poğaçanıza verebilirsiniz.
Bu arada benim yoğurmuş olduğum hamurun ölçüsü iki ölçüden oluşuyor arkadaşlar. Yani dikkat ettiyseniz bardak ölçülerimi ikişer adet olarak sizlere belirttim. Arzu ederseniz, daha az yapmak istiyorsanız daha doğrusu birer bardak olarak hamurunuzu güncelleyebilirsiniz. Ben sizlere malzeme listesini videomun açıklamalar bölümünde yazmış olacağım. Kullandığım malzemeleri yazacağım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer daha az yapmak istiyorsanız malzeme listesini yarıya indirebilirsiniz. Şimdi poğaçaların üzerine yumurta sarılarını sürdüm. Önceden iki yüz derecede ısıtmış olduğum fırında poğaçalarım güzelce kızarana kadar pişirdim. Bir on on beş dakika kadar ilk sıcaklığının çıkması için bekledikten sonra artık poğaçalarınızı dilimleyerek servis edebilirsiniz. Hem göze hem mideye hitap eden bu yumuşacık poğaçaları deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.